Yeni yıl dileklerim koronanın bitmesi, iki bin yirmi birin sağlıklı geçmesi, okulların açılması, tanıdıklarımı görmek, herkesin sağlıklı olması, kötülerin iyileri saldırmaması, herkes her öğrenci eğitim görmesi, herkes birbirine yardım etmesi, hayvanlara eziyet çektirenler olmaması. Mutlu yıllar.
Yeni yıldan beklentilerin neler Hasan?
Mutluluk, sağlık, huzur, koronavirüsün olmaması, bir daha bir olmaması, herkesin aileleriyle olması. Ben de bu videoda kuzenlerimleyim.
Hasan, bize yeni yıl ile ilgili ne söylemek istersin?
Mutlu bir hayat, bir daha koronavirüsün olmaması, Çin virüsü gelmemesi, hastalanmamamız. Herkese mutlu yıllar.
iki bin yirmi bir geldi. iki bin yirmi birin koronavirüsü süpürüp geçmesini istiyorum. Mutlu yıllar. iki bin yirmi birde koronavirüsün bitmesini ve sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirmesini istiyorum. Hepimize mutlu yıllar.
yirmi bir yılını sağlık, mutluluk, huzur istiyorum ve okullarımızın açılmasını.
iki bin yirmi bir yılında huzur, sağlık, mutlu bir yıl dilerim.